Bu patron? Burada keklik gibi avlanıyoruz.
Ben de bilmiyorum ama bana güvenin. Şimdi geri çekilin. Onu buharlaştırmalıyım.
Hoşça kal kardeşim.
Vay be Jester, üzümlü kekim. Yemin ederim bu adamla ilk biz bu adamla buluştuk. Aztek'in cesedini taşıdık, şey yaptık, buharlaştırdık. Onu izledik. Şimdi ben onun cesedini buharlaştırmasını izledim.
Gözünüzü dört açın. Korelilerin muhabere merkezi tam önümüzde. Arkamı kolla Nomad.
Kolluyorum patron. Pardon patron, arkanı kollarken şeye geçmişim, önüne geçmişim. Bunu ben takmadım bu arada.
Psycho, bizi koru.
Bizi koru.
Tamamdır.
Nomad, benimlesin.
Senin neyim adamım.
Lanet olsun. Sadece cesetler. Bölge temiz görünüyor. O araca doğru ilerle.
İlerleyin.
Kore ordusunun güvenli kanalına gireceğim. Nomad, sen ve Psycho etrafı kollayın.
Tamam adamım. O dürbün benim olacak dostum. Çok güzel. Vay tekne motor. Vay.
Pekala dinleyin. Koreliler bir sivili 1 kilometre ileride bir köyde rehin tutuyorlar. Rosenthal'ın ekibinden biri olabilir. Nomad, keşif ve sızma gerçekleştireceksin. Ben burada kalıp iletişimi sağlayacağım. Önceliğin o rehineyi bulmak. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Psycho burada işimiz biter bitmez destek sağlayacak.
Aynen. Her şeyi ben yapıyorum. Ne güzel destek veriyorsunuz öyle bana. Şey diyorsunuz sadece. Destek. Ne kadar güzel destekliyorsunuz beni. Neyse olur böyle arkadaşlar. Her zaman yalnız kurtuz zaten biz kendi hayatlarımızda da. Şimdi devam.
Dikkat edin. İleride keskin nişancı ve zırhlı devriye var. Güvenli bir buluşma noktası bulmaya gidiyorum. Seni bilgilendireceğim. Nomad, ben de
Patlatabilirsiniz tabii ki de.
Maksimum güç.
Üf. Buradan böyle gidelim, orman önemli. Zaten patlattık adamları. Helikopter görmesin.
Pelerin kullanımda.
Pelerin moduna girelim, görmesinler. Tamam, çıkabiliriz.
Maksimum zırh.
Görmez artık. İlk bölümde kendimi tanıttığım bir yer vardı arkadaşlar. Oraya ek olarak söyleyebilirim ki şöyle bir şey.
Pelerin kullanımda.
23 yaşındayım, Ankaralıyım.
Enerji kritik seviyede. Maksimum zırh. Pelerin kullanımda.
Şunları öldüreyim, geri dönüyorum. Öldü hepsi. Şunda sniper var. Bize dürbün sağladı artık. Hemen geliyorum. Şu dürbünü takabiliriz.
Pelerin kullanımda.
Şimdi şurada bir arkadaşlar vardı sanırım. Onları da el atmam lazım.
Enerji kritik seviyede. Maksimum zırh.
Kör oldum. Kör oldum.
Pelerin kullanımda.
Kör oldum. Kör oldum.
Maksimum zırh.
Oğlum o kadar hareket etme işte ya.
Maksimum hız.
Zaten öleceksin. Niye benim işimi zorlaştırıyorsun? Oo. Yukarı çıkabiliriz artık.
Enerji kritik seviyede.
Hızlı hızlı oynayalım bu bölümde de. Şimdi.
Maksimum hız.
Dediğim gibi oyunu gerçekçi modda oynuyoruz. Hani.
Pelerin kullanımda. Maksimum zırh. Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda. Maksimum zırh. Maksimum zırh.
Oğlum beni canıma kast mı ediyorsunuz siz?
Korelilerin radar istasyonuna gelmek üzeresin. Bir terminal bul ve taktik ağlarına gir.
Tamam canım, emredersin. Ya bunlar benim canıma kast ediyorlar ha. Ben bunları sana şikayet ediyorum. Haberin olsun.
Maksimum hız.
Şuradan şöyle gidelim.
Maksimum hız.
Nasıl da şu oturmuş cuarasını tüttürüyor. Şu da tüttürüyor. Oğlum size hiç denmedi mi lan? Cuara öldürür diye. Ana ölmediler lan. Cuara öldürmese de Ahmet öldürür.
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede.
Gelin adamım gelin. Oğlum siz. Sonunda ya. Vaa. Geliyorum.
Maksimum hız. Maksimum zırh.
Kim koruyor lan seni? Onu getirin, onu kim koruyor?
Prophet, radar istasyonundayım.
Kim koruyacak arkadaşım sizi?
Verileri indiriyorum.
İndir canım.
Dinleyin. Kesin koordinatları tespit ettik. Hedef okulda tutuluyor. Navigatörü kontrol et.
Tamam canım.
Monitörde bir şeyleri izliyorlar. Bize doğru gelen bir deniz filosu var.
Bunlar süvariler olmalı. Koca bir filo ha.
Bu seni şu an ilgilendirmiyor. Rehineyi bulmaya odaklan. Şu benzin istasyonundaki pompaları patlatmak hoş bir gösteri olurdu.
Gerçekten öyle olurdu. Ver şunu bana. Prophet var ya, aklıma giriyorsun canım.
Hani oğlum niye patlamadı bu? Heh, şimdi patladı. Bir de şura patlasın. Bir silahım. Çok iyi. Şimdi bunu da patlatmak güzel olur. Gidiyorum. Köyü basacağım.
Ben Saygo. Şu anda köye gidiyorum. Destek sağlayacağım.
Siz nereden geldiniz oğlum? Sen kimsin? Siz kimsiniz? Kalk hadi. Sıkıysa kalk. Hocam ben anlamıyorum.
Prophet, belediye binasındayım. Sanırım Koreliler burayı karargah olarak kullanıyor. Bir araştırma merkezinin planlarını görüyorum. Kazı alanı olmalı.
Ekran bu arkadaşlar. Araştırma kaza alanı. Öyle mi canım? Türk cesaretlisi var. Türk cesuru. Konuşmayı da unuttum sizin yüzünüzden.
Oh, bitti herhalde. Şimdi şu binayı temizlemek kaldı. Şarjör mü takıyorsun sen? Oy. Şarjör takıyormuş seni gidi seni.
Nomad, binayı emniyete al. Tam arkandayım.
Duvardan duvara vururum oğlum seni.
Pelerin kullanımda. Maksimum zırh. Pelerin kullanımda.
Aşağıdan birileri gelecek büyük ihtimalle. Öyle mi canım?
Maksimum zırh.
İşte bu kadarsınız oğlum siz. Gelin. Biri daha var.
Pelerin kullanımda.
İçeri sokamadık şuradan ya. Şuradan içeri sokardık aslında da.
Arkanı kolluyorum patron.
Aynen aynen. Dışarıda kıyamet kopuyor, bunlar hala sorgulayacağız diye uğraşıyorlar.
Rahat, arkeologlardan birinin yerini tespit ettik.
Yavaş ol güzelim. Ne oldu sana?
Ben iyiyim. Bu benim kanım değil. Badowski, o... Bir şey onu paramparça etti.
Bodowski. Ana.
Kimse yardıma gelmeyecek sandık. Neden bu kadar geciktiniz?
Sizin tekneyi bulmak biraz zor oldu.
Tekne mi?
Tekne mi? Teknemiz kayboldu. Bir hafta önce Lane ile bağlantı kurduk.
Yalan söylüyor.
Kimse gelmeyince limana ulaşmaya çalıştık ama bir şey bizi burada istemiyor. Orada bir şey insanları öldürüyor.
Ekibin geri kalanı nerede?
Badowski öldü. Diğerleri hala kazı alanında. Helikopter üssünün doğusunda, şelalenin üstünde. Onlara yardım etmelisiniz. Ne bulduklarını bilmiyorlar.
Bizi oraya götürsene tatlım.
Üzgünüm tatlım ama geri gitmiyorum. Oradan canımı zor kurtardım. Beni dinle. Rosenthal'in çalışmalarını izliyoruz. Ormanda bir heykel için kazı yapıyordu. Ama o bulduğu şey heykel değil. O şey bir sinyal göndermeye başladı. Bizi dağdaki bir yapıya yönlendirdi. Rosenthal onun kayıp bir medeniyetin kanıtı olduğunu sanıyor. Biz o kadar emin değiliz. Sanırım o geliyor. Fazla vaktimiz olmayabilir.
Tektonik hareketler.
Rosenthal'in ekibini buradan götürün ve adada güvenliği sağlayın. Bu şey her neyse onu Korelilerin almasına izin veremeyiz.
Bölmek istemezdim ama başınız belada. Zırhlı bölüğün bir kısmı şu an size doğru geliyor. Hemen oradan çıksanız iyi olur.
Tanklarla sen ilgilen Nomad.
Hallederiz canım. Canım.
Ben küçük casusumuzu güvenli bir tahliye noktasına götüreceğim.
<laughs> Psycho. Üslubun çok güzel Psycho.
Dinle Nomad. Bu tarafa doğru giden bir Kore zırhlı bir... Tahliye etmem için
Ya ya tamam canım tamam, ne anlatıyorsun sen ya? Ya sen kimsin Psycho? Ben Orgeneral Genelkurmay Başkanı, Korgeneral Cumhurbaşkanıyım ben.
Maksimum zırh.
Buyur canım.
Nomad, zırhlılar hala orada görüyorum. Bana bir yol aç. Rehineyi çıkaracağım.
Ne çok konuşuyorsun sen ya.
Senin gördüğünü biz görmüyoruz zaten. Duydum seni de küçük enişte, gel buraya, şu taraftasın.
Pelerin kullanımda.
Buradan sıkıyorsun, nereye sıkıyorsun? Tövbe yarabbim.
Maksimum zırh.
Beni uğraştıracaksın. Ha, geliyor.
Enerji kritik seviyede. Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda.
İşte bu.
Pelerin kullanımda.
El bombasıyla tank patlattık ya.
Nomad, buluşma noktasına git.
Maksimum zırh.
Anlaşıldı.
Tamam canım, geliyorum. Emredersin canım.
Maksimum zırh.
Sana atar yoksa bırakıt. Ver pompalı mermisi, tabanca mermisi, ne varsa ne bulursan ver. Tamam. Tamam. Şimdi gidelim arkadaşlar.
Maksimum hız.
Bölümümüz burada büyük ihtimal bitti. Bu bölüm. Oyunun bölümü.
Maksimum güç. Maksimum hız.
Şuna bir binelim. Şuna binelim. Şununla da gidelim.
Ben Psycho. Rehineyle birlikte tahliye noktasına gidiyorum.
Tamam Psycho.
Anlaşıldı Psycho. Tahliye tamamlandığında rapor ver. Nomad, araştırma ekibinden birinin yerini tespit ettim. Koordinatlarımı gönderiyorum. Hemen buraya gel.
Enerji kritik seviyede.
Tamam.
Enerji kritik seviyede. Maksimum güç. Maksimum zırh.
Geliyorum.
Maksimum hız. Enerji kritik seviyede. Pelerin kullanımda.
Ya da sen benimsin canım.
Maksimum güç.
Her şey olabilir.
Maksimum zırh.
Scar'ı çok kullanmıyordum ben ama neyse bu ne?
Maksimum.
Lanet olsun, temas sağladı. Burası Koreli ve bir sürü şey kaynıyor. Bir şey Kore güçlerini adadan silip atıyor. Yola devam etmeliyiz. Mağaralardan geçip nehrin yukarısına gidiyorum. Benimle orada buluş.
Yoldayım.
Tamam.
Maksimum hız. Maksimum hız.
Koreliler bir şey sıkıyor.
Pelerin kullanımda.
Ben de onlara sıkıyorum.
Pelerin kullanımda.
Bir tane geride bir şey var.
Maksimum hız.
O da geberdi. Yani biraz bakayım.
Sanırım Badowski'yi buldum.
Aztek ve Jester'ı ne hallettiyse onu da kapmış olmalı.
O ne lan?
Yola devam et Nomad. Orada hala 3 rehine var. Umalım durumları bu heriften daha iyi olsun.
Umarım.
Uyanık ol Nomad.
Maksimum hız.
Sana doğru gelen bir Kore devriyesi var.
Maksimum hız.
Tamam. Oluruz.
Maksimum güç. Maksimum zırh.
Nomad, nehrin karşı tarafında düşman tespit ettim. Dikkatli ol.
Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda. Maksimum zırh. Maksimum güç. Maksimum zırh. Pelerin kullanımda. Maksimum zırh. Pelerin kullanımda.
Çok heyecanlandım bir an. Lan sen ne yapıyorsun?
Maksimum zırh.
Allahu Ekber.
Pelerin kullanımda.
İyi. Bomba mı atıldı?
Pelerin kullanımda.
Nereye atıyorsun lan bombayı?
Pelerin kullanımda. Maksimum zırh.
Of.
Maksimum hız. Pelerin kullanımda. Maksimum hız. Pelerin kullanımda.
Hemen şu an
Pelerin kullanımda.
sizi yok edebilirim.
Maksimum zırh.
Hepinizi hem de.
Pelerin kullanımda.
Ve ediyorum ve edeceğim.
Enerji kritik seviyede. Maksimum zırh.
Hadi. Bomba mı atıyorsun?
Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede. Maksimum zırh. Maksimum hız.
Buradaki sniper'ı ben döverek halledeceğim.
Pelerin kullanımda. Maksimum hız.
Aferin. İki kere denk getirdim bana.
Pelerin kullanımda.
Ben de bunu vuramıyorum daha.
Pelerin kullanımda.
Düşmanla yüzleşme.
Maksimum hız.
Artık yok.
Maksimum zırh.
Benimle yüzleşmeyin adamım.
Maksimum hız. Maksimum hız.
Ve evet.
Hadi Nomad, kazı alanına giden yol şu ilerideki mağaradan geçiyor. Devam edelim.
Ruj mu sürdün lan sen dudağına? Dur bakayım.
Rehine CIA'den. Bunu biliyordun değil mi?
Evet.
Bu bir şey değiştirecek olsaydı sana daha önceden söylerdim. CIA yıllardır Rosenthal'ı izliyormuş.
Bir arkeologdan ne istiyorlar?
Ekibi insanlık öncesi teknolojiye ait kanıtlar buldu. Ne bulduklarını ve Korelilerin bunu saklamak için neden bu kadar uğraştığını bulmalıyız.
Anlaşıldı.
Beni ilgilendiren pek bir şey yokmuş aslında. Devam edelim. Mağaraya girelim. Ayı çıkabilir. Ve evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Eğer izleyip keyif aldıysanız teşekkür ve videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz ve abone olarak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.